Durum ne?
Vallahi ağır bir şey geliyor.
He?
Epey bir bekletti bizi. Şimdi ağır bir şey geliyor. Acaba ne? Kurşunu da ağırlaştırdık ama inşallah senin oltayı almamış.
Acaba nedir nedir? Yine Trakonya gelmesin.
Vallahi birazcık enteresan geliyor. Bir tane olabilir. Bir tane büyük olabilir. <laughs> Trakonya olabilir.
<laughs> Neyse göreceğiz şimdi bakalım.
Her şey olabilir. Senin oltayı almamışsa iyidir.
Dur bakayım, bende bir hafifleme yoksa yok. Bende hafifleme yok.
Geliyor. Oo. İki tane.
Oo geldi.
Bir tanesi ama uçta ve çok iriler.
Geldi. Gel bana doğru.
Çok iriler. Bir tanesi ama uçta o.
Gel.
Bu ne?
Gel böyle, gel böyle.
Şunu alttan çek, alttan. Öbürünü öbürünü abi. Onu, onu bırak alttan bak gidecek o. Diğerini alttan çek, onu alttan çek. Of çok büyükler, çok büyükler.
Gel lan buraya.
Of bunlar ne?
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunlar da soba borusu gibi bunlar abi.
Vallahi.
Felaket dur. <laughs> Harbi soba borusu abi.
<laughs> Güzel güzel.
Felaket bunlar ya. Bunlar felaket geldi.
İyi maşallah maşallah.
Ya dur bakayım, püskürtüyorlar. <laughs> İçeride.
Tut.
Al bak, göster bakalım.
Sen tut.
Püskürtüyorlar.
Evet.
Çok büyük bunlar ya.
Merhaba.
Harika. Bir kaldır bakalım elinde. Şöyle abi.
Şöyle.
Vay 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 kafaya bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Düşürmeden koy sepete.
Abi o. <laughs> Düşürme. Şenol abinin kendi yaptığı livarını atıyor onları.
Tam ekle koy sepete ha. Öyle bir şey vardı eskiden.
E aynen öyle abi.
Bu da böyle bu kırmızı.
<laughs> Vallahi harika. Çok iyi. Hemen atalım oltayı tekrar. Hadi bakalım, hava devam.